Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. T Y T Coğrafya Kampı'na devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi günlük bir kamp dedik ki daha da kısa sürecek bir on beş günde bitecek arkadaşlar kampımız ve on birinci günündeyiz. Bugünkü konumuz göçler ve yerleşme konusu ve ekonomik faaliyetler konusuyla dersimize devam ediyoruz. Lütfen kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hadi hep birlikte yirmi günde coğrafya kampımızın on birinci günüyle devam edelim. Evet, şöyle göçlere bir başlayalım. İlk başta arkadaşlar göç nedir? İnsanların yaşadıkları yeri isteyerek ya da istemeyerek göç etmesidir. Yani bir yerden bir yere yerleşme durumuna biz göç deriz arkadaşlar. Göçün nedenleri vardır. Özellikle baktığımız zaman birinci nedenimiz doğal nedenlerdir. Yani insanlar doğaya bağlı olarak da ne yapabilir? Göç edebilir. Mesela iklime bağlı nedenler. Bulunduğunuz yerde kuraklık olabilir. Kuraklığa bağlı olarak siz tarım faaliyeti yapıyorsunuzdur. Göç edersiniz. Erozyona bağlı olarak toprak ne yapabilir? Verimsizleşir, göç edebilirsiniz. Su kıtlığı, yine deprem ki maalesef altı Şubat depreminde, daha önceki depremlerde bunları gördük. Yine çığ felaketi, heyelan, volkanik patlama, tsunami, yangın. Bunlar doğal nedenlerdir. Yani baktığımızda göçler için önemlidir. Siyasi nedenler içerisinde bizim gördüğümüz savaşlar var ki mesela Suriye'de, Afganistan'da, Irak'ta yaşanan iç savaşlar, mübadele deyince ki göreceğiz şimdi Yunanistan'la yaptığımız değiş tokuş, siyasi baskılar, iç karışıklıklar vesaire. Ekonomik nedenler var. Türkiye'deki özellikle göçlerin en önemli sebebi ekonomik nedenlerdir. İş imkanları, istihdam olanakları, doğal zenginlikler, gelir dengesizliği, geçim sıkıntısı gibi faaliyetler, sosyal ve kişisel nedenler, eğitim. İnşallah sizler şimdi Y K S'ye hazırlanıyorsunuz. İnşallah dönem sonunda ne yapacaksınız? Ee, gideceksiniz. Ee, istediğiniz üniversitelere, hayal ettiğiniz bölümlere gideceksiniz. İşte o sizin gittiğiniz yerlerde nedir arkadaşlar? Bir göçtür diyeceğiz. Yine dini nedenler, kültürel farklılıklar, sağlık gibi ya da daha iyi yaşam tercihi gibi faaliyetler göçün nedeni içerisinde yer alır diyoruz. Peki hocam, göçlere baktığımız zaman göçleri nasıl sınıflandırırız biz? Mesafesine göre iç göç ya da dış göç. Mesela İstanbul'dan Ankara'ya gittin, bu senin için iç göçtür. Ülke içinde yapılan göçler iç göçtür. Ama gittin İstanbul'dan Almanya'ya gidersen ülke dışına yapılan göçlere ise dış göç denir arkadaşlar. Sürekliliklerine göre sürekli ya da mevsimlik göç. Sürekli göçe baktığımız zaman gittiğin yerde sürekli kalıyorsun orada. Daimi olarak yapılan yerleşmelerdir. Ama mevsimlik göç kısa sürelidir. Yaz aylarında fındık toplamaya Ordu'ya gidersin. Çay toplamaya Rize'ye gidersin. Pamuk toplamaya Şanlıurfa'ya, Adana'ya gidersin. Bunlar nedir arkadaşım? Mevsimlik göçlerdir. Oluşum türüne göre ise, göre ise gönüllü ve zorunlu göçlerdir. Gönüllü göçler insanların kendi isteğiyle yaptığı göçlerdir. Yani bir insan der ki ben der işte Ankara'da çok yaşayamıyorum ya da Ankara'yı çok sevmiyorum der atıyorum. Buradan nereye gider atıyorum? İzmir'e gider, İstanbul'a gider ya da başka bir ile gider burada. Kendi gönüllüdür ama zorunlu göçler savaş sebebiyle, mübadele sebebiyle, doğal afet sebebiyle, İnsanın kendi isteği dışında gelişen göçlere zorunlu göçler denir, unutmayalım. Ve yine şöyle bir dünya tarihinde geçmişten günümüze yapılan göçler nelerdir? Bunlara bir bakalım. bir. Türklerin Orta Asya'dan göçü ve kavimler göçü. Kavimler göçü tarihten hatırlayacağınız üzere Balamir öncülüğünde arkadaşlar kavimlerin birbiri ardına göç etmesi işlemiydi. Özellikle Orta Asya'dan e, Türklerin ilk ortaya çıktığı yer Orta Asya. Orta Asya'dan insanlar kuraklık sebebiyle, iklim değişikliği, otlakların verimsizleşmesi sebebiyle ve hemen yanında bakın şurada Çin var. Çin'in baskısı sebebiyle ne yaptı burada? Göç etmek zorunda kaldı. Buradaki en önemli sorunu sorarsa kuraklıktır arkadaşlar. Çünkü buradaki insanlar daha çok hayvancılık faaliyetleriyle uğraşıyor ve tarımla uğraşıyor. O yüzden kuraklık olursa hayvanları su bulamazsın, otlak bulamazsın. Tarımda topraklar verimsizleşir, tarımda toprağı sulayamazsın burada. O yüzden buradan insanlar ne yapıyor? Göç ediyor. Kavimler göçün en, en temel sebepleri bunlardır diyoruz. Devam edelim şöyle bir. Özellikle ikinci göç türümüze baktığımızda yeni dünyaya olan göçler. Hocam yeni dünya neresi? Yeni dünya arkadaşlar yeni bulunan kıtalardır diyoruz. Özellikle İspanyolların, Portekizlerin nereye gitmesi? Amerika kıtasına bulması ve Okyanusya kıtası yani Avustralya kıtasını bulmasıdır. Bunlar yeni dünyaya göçler olarak bilinir arkadaşlar. Yeni dünyaya olan göçler bin dört yüz doksan ikide özellikle Amerika kıtasının Avrupa kıtasından ilk göçler başlamıştır. Avrupa kıtasında İngilizler, Fransızlar ya da baktığımızda Portekizliler, İspanyollar nereye göç etti? Almanya, Almanya diyorum pardon, Amerika kıtasına gitmişlerdir bin dört yüz doksan ikiden sonra. Özellikle Kuzey Amerika kıtasında İngilizler ve Fransızlar, Güney Amerika kıtasına ise İspanyollar ve Portekizler gitmişlerdir. Daha sonra buraya baktığımız zaman Amerika kıtasından Avrupalılar ve ondan sonra da Afrika'dan çok fazla insan köle olarak çalışmak için gelmiştir diyoruz. Nereye? Amerika kıtasına. Peki hocam bunlar neden buraya göç etmiş? Yani Avrupa kıtasından neden Amerika kıtasına göç etmişler? Bir, yeni fırsatları değerlendirmek için. Yani Amerika kıtasında bulacakları doğal kaynakları belirlemek için, ticaret kolonileri kurmak için, yine siyasi baskılardan kaçmak için ve dini inançlarını özgürce yaşamak için ne yapmışlar? Amerika'ya göç etmişler. Amerika ve Okyanusya. Yeni dünyaya olan göçleri sorarsa neresiymiş? Amerika kıtasıymış ve Okyanusya. Diğer adı Avustralya kıtası diyoruz. Bakın burada görüyoruz bin yedi yüz elli dört yılında sömürgeci devletleri, özellikle şuradaki üç devlet bizim için çok önemli. Hatta İngiltere'yi de alalım. İngiltere Kuzey Amerika'ya gidiyor. Bakın şuradaki Fransa Kuzey Amerika'ya gidiyor. İngilizler ve Fransızlar Kuzey Amerika'ya. İspanyollar, bakın büyük bir çoğunluğu İspanyollar gidiyor. Burada genellikle batı kesimlerde İspanyollar var. Portekiz vesaire. Hemen altta Portekiz var küçük bir şekilde. Portekiz de şurada Brezilya çevresine, Arjantin çevresine geliyor diyeceğiz. İşte yeni dünyaya olan göçler bunlardır diyoruz değerli arkadaşlar.
Devam ettiğimizde işçi göçleri vardır. İşçi göçleri özellikle sanayi devriminden sonra başlamıştır. Dünyada ilk sanayi devriminin ortaya çıktığı ülke İngiltere'dir. Şehir sorarsa Manchester'dır. Manchester'da ortaya çıktı. İng- ülke olarak İngiltere, bölge olarak sorarsa Batı Avrupa. Hocam sanayinin ortaya çıkması işçi göçüyle ne alaka deme. Niye? Çünkü sanayide çalışmaya işçi lazım. Yani eleman lazım burada. O yüzden kırdan insanlar kentlere doğru yoğun göç başladı. İşçi göçleri sanayiyle birlikte başladı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da kalkınma için ne oldu? İnsana ihtiyaç vardı. O yüzden dışarıdan işçi göçü gitti. Mesela Türkiye'den işçi göçü gitti. Ne zaman? altmışlarda yetmişlerde arkadaşlar e, Almanya'ya işçi göçü verdik. Niye? Çünkü orada genç nüfus çok az. Bizim ülkemizde genç nüfus fazla olduğu için verdik. Mesela Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya gibi ülke, ülkeler işçi göçünü aldılar ama Türkiye, Yunanistan, Portekiz, İspanya, İtalya, Fas, Tunus, Cezayir gibi ülkeler ise işçi göçünü verdiklerini görüyoruz. Gelelim beyin göçüne. Bakın beyin göçüne baktığınızda şunu bilin. Beyin göçü gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere yapılır. Hocam beyin göçü ne demek? Bilim adamı demektir. Gelişmiş beyinler düşünün arkadaşlar burada. Gelişmiş, nitelikli, kalifiye insan demektir. Üst düzey yöneticiler düşünün. Ya da mesela üst düzey mühendisler düşünün. Bunlar göç ediyor. Nereye göç ediyor? Mesela Hindistan'dan Amerika'ya göç ediyor. Mesela Pakistan'dan Çin'e göç ediyor. Ya da mesela arkadaşlar Filipinler'den Kanada'ya göç ediyor. Yani bu beyin göçü veren ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Beyin göçü alan ülkeler gelişmiş ülkelerdir diyoruz. Unutmayalım. Peki beyin göçü veren ülkelere bir bakalım. Hindistan ki dünyada en önemli beyin göçü veren ülkedir arkadaşlar. Pakistan beyin göçü verir. Çin, hocam diyeceksiniz ki Çin gelişmiş ülke değil mi? Evet, gelişmiş ülkedir ama yine Çin'e baktığımız zaman Çin de beyin göçü verir arkadaşlar. Filipinler, İran, Afrika ülkeleri, Orta Asya Türkiye Cumhuriyetleri beyin göçü verir. Alanlara baktığımızda tabii ki burada en önemlisi A B D ve Kanada'dır. Özellikle Kanada çok fazla beyin göçü alır. A B D, Kanada. Almanya, İngiltere, Fransa, İsveç ki İsveç de çok büyük bir beyin göçü alır ve Avustralya arkadaşlar. Bunlar da beyin göçü alan ülkeler içerisinde yer alır diyoruz. Beyin göçümüz de bu şekildeydi. Devam edecek olursak mübadele göçü vardır. Mübadele arkadaşlar zorunlu göçtür. Ve mübadele deyince aklına değiş tokuş gelsin. Türkiye ile Yunanistan arasında Lozan Antlaşması ile bin dokuz yüz yirmi üç yılında imzalandı Lozan Antlaşması. Ve bu bağlamda dediler ki Türkiye'den işte Türkiye'deki Yunanları Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkleri ise Türkiye'ye getirecek bir antlaşmaydı bu. Zorunlu değiş tokuştu bu arkadaşlar. Biz buna mübadele deriz. Hocam mübadele sadece Türkiye ile Yunanistan arasında mı oldu? Hayır. Bulgaristan'la Romanya arasında da mübadele yani değiş tokuş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Doğal afet göçlerine baktığımız zaman yine zorunlu bir göçtür doğal afet göçü ve gerçekten de baktığımızda geçmişten günümüze insanlar doğal afetler nedeniyle göç ediyor ve gelecekte de maalesef kuraklık sebebiyle birçok insanın göç etmesi düşünülüyor. Özellikle deprem, heyelan, çölleşme, erozyon, kuraklık gibi faaliyetler göçe sebep olur. Mesela Orta Asya'dan insanların göç etmesi ne sebepleydi? Kuraklık sebebiyle. Mesela bin dokuz yüz doksan dört yılında Kırgızistan'daki insanların göç etmesi ya da en önemlilerinden bir tanesi Aral Gölü'dür. Aral Gölü'nde arkadaşlar pamuk sulamak için Aral Gölü'nü maalesef insanlar kurutuyor. Yani yüzde yetmiş, yüzde sekseni kuruyor insan burada ve insanlar da bu kuraklık sebebiyle maalesef göç ediyor. Mesela Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de depremler sebebiyle iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş depremi ki maalesef ki gördük. Yine doksan ikide Erzincan depremi, doksan dokuzda Gölcük depremi, Düzce depremi, iki bin on birde Van depremi, bunlar insanların göç etmesine sebep olmuştur. Yine Trabzon, Rize, Artvin, Doğu Karadeniz'de sel ve heyelanlar da göç etmeye sebep olur diyoruz arkadaşlar. Yani doğal afetlerde insanların göç etmesine ne yapar? Nedendir diyoruz. Yine gelelim sosyal olay ve savaş göçleri. Özellikle baktığımız zaman bunlar ülke içerisinde olabilir ya da iki ülke arasında olabilir. Ülke içerisindeki iç çatışmalar sebebiyle huzursuzluk nedeniyle insanlar ne yapabilir? Göç edebilir. Mesela bin dokuz yüz seksen yılında S S C B'nin Afganistan'a müdahalesi burada en büyük mülteci akınını başlatıyor seksenlerde. Daha sonra doksan dörtte Ruanda iç savaşı var. iki bin on birde Türkiye'nin derinden yaşadığı Suriye. Suriye'de yaşanan iç savaş insanları ne yapıyor? Göçe sevk ediyor arkadaşlar. Bunlar da sosyal ve savaş göçleri olarak karşımıza çıkabilir. Türkiye'ye baktığımızda ise özellikle ülkemizde iç göçler özellikle nedir arkadaşlar? Batıdan, şey, doğudan batıya doğrudur. Yani baktığımızda gelişmemiş yerden gelişmiş yere doğrudur. İç göçler ülkenin içinde yapıldığı için asla nüfusu değiştirmez. Ne demek hocam bu? Mesela İstanbul'dan birisi Kars'a gitti. Nüfus değişir mi? Toplam nüfus değişmez. Bölge bazında nüfus değişir. Türkiye'de yapılan göçler genellikle kırdan kente ve bat-, e, doğudan batıya doğrudur. Ülkemizde en fazla göç veren bölgeler Karadeniz, Doğu Anadolu bölgeleri iken en fazla göç alan bölgesi Marmara ve Ege bölgesidir diyoruz. Göçleri de bu şekilde söyledik. Peki hocam, Türkiye'de insanlar neden göç eder? İç göçlerin nedenlerine bakalım. Bir, kırsal alanın olumsuz özellikleri. Ne demek hocam bu? Kırsal alanda eğitim, sağlık, iş olanakları azdır. Bundan dolayı.
İşsizlik, toprakların yetersiz kalması, makineleşme. Bakın düşünün, biz on kişiyiz, bir tane tarlayı hepimiz on kişi yapıyoruz. Ama bir tane biçer döver gelirse ne yapıyor? Hepimizin işini alıp götürüyor. O yüzden tarımda makineleşmenin olması kırdan kente göçü arttırır. Eğitim, sağlık, altyapı hizmetlerinin yetersiz olması, kan davaları, terör olayları, erozyon nedeniyle toprak kaybı, toprağın arkadaşlar verimsizleşmesi, kuraklık faaliyetleri iç göçe sebep olur. Ve kentlere baktığımızda kentlerin olumlu özellikleri nelerdir? Yani neden insanlar kırdan kente gider? Bir, en önemlisi iş olanaklarının fazla olmasıdır. Kentlerde istihdam olanakları fazla. Eğitim, sağlık, altyapı hizmetlerinin yeterli olması, güvenlik tedbirlerinin fazla olması, sosyal hayat vesaire bunlar var. Peki hocam, insanlar kırdan kente yoğun bir şekilde göç ederse bu göçlerin sonuçları nelerdir? Hadi hep birlikte bir bakalım. Bir, özellikle kır, kentsel alana baktığımızda kentsel alanda hızlı nüfus artışı olur. Nüfus artışının ciddi bir şekilde arttığını görürüz. Ve yine konut sıkıntısı yaşanır. Mesela bugün İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, yani büyük şehirlerde bunu görüyoruz. Buralarda konut sıkıntısı ve gecekondulaşma yaşanıyor. Şu an günümüzde gecekondulaşma yok ama çok fazla konut sıkıntısı var. Çevre kirliliği, yeşil alanların azalması bunlar var. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersiz kalması, işsizlik ve suç oranlarının artması vardır. Yani insanlar güvenli diye kentlere giderken o kadar fazla kültürel çeşitliliğin olması burada suç oranlarını kentlerde arttırıyor arkadaşlar. Kültür çatışması olması. Peki hocam olumlu yanı yok mu? Yani insanların kentlere gitmesinde olumlu yanlar var. Sosyal ve kültürel çeşitliliğin artması. Aslında biz bunu olumlu alıyoruz ama çok fazla olumlu da değildir. Yani kültürel çeşitliliğin çok fazla olması maalesef ki bizim ülkemiz açısından olumlu değil ama biz olumlu alıyoruz. Yine yeni iş potansiyelinin ortaya çıkması burada. Peki hocam tamam, kentlerde yaşanan sorunlara baktık ama insanlar göç ederken kırsal alanda sorun yaşamazlar mı? Yaşarlar. Nasıl? Yerleşim alanları, tarım alanları boş kalır. Türkiye tarım ülkesidir arkadaşlar. Normalde böyle olması lazım. Ama maalesef ki e, insanlar kırdan kente göç ettikleri için tarım alanları boş kalıyor. E hocam göç etmesinler o zaman diyemiyoruz. Çünkü insanların yapabileceği kırsal alanda tarım faaliyeti var ama o da artık insanları ekonomik olarak zorluyor. Mecburen göç ediyorlar. Tarımsal üretimde azalmalar meydana geliyor. Okul, sağlık ocağı gibi kurumlar kapanıyor. Düşünsenize bir tane köyünüz var. O köyünden siz göç ettiniz. Hiçbir tane çocuk kalmadı. O zaman oradaki ilkokulun, hastanenin bir işi var mı? Sağlık ocağının bir işi kalır mı? Kalmaz. Genellikle göç alan yer, şey göç veren yerlerde Şunu görürüz arkadaşlar. Eğitim, sağlık hizmetleri atıl kalır orada. Kullanılamaz hale gelir. E çünkü insanlar kullanmaz. Ve genellikle göç veren yerlerde şunu görürüz yine. E, buralarda yaşlı nüfus fazladır. Yani hepimizin bir işte köyü vardır. O köyde genellikle yaşlılar kalır arkadaşlar. Gençler genellikle şehirlere göç eder. Yine kırsal alanda yatırımlar kullanılamaz hale gelir dedik. İç göçlerle ilgili nedenleri ve sonuçlarını bu şekilde söyledik arkadaşlar burada. Ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılmasına baktığımızda özellikle bu sınıflandırmada beş adet sınıflandırmayı görüyoruz arkadaşlar. Birincil ekonomik faaliyetler, ikincil ekonomik faaliyetler, üçüncül ekonomik faaliyet, dört ile beşinci ekonomik faaliyet olarak karşımıza çıkıyor. Ö S Y M buradan soru sorduğu için bizim için önemli bir konudur arkadaşım, unutmayalım. Birincil ekonomik faaliyet doğrudan insan eliyle yapılan faaliyetlerdir arkadaşlar. Bunlar genellikle toprağa dayalı faaliyetlerdir ya da baktığımız zaman bunlar sanayide ham madde olarak kullanılır. Mesela tarım. Tarımı direkt insan yapar. Bu birincil ekonomik faaliyet. Hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, arıcılık gibi, madencilik gibi faaliyetler bunlardır. Bakın bunlara baktığımızda, işçi olarak baktığımızda çiftçi, çoban, ormancı, arıcı vesaire. Bunlar neymiş? Birincil ekonomik faaliyet. Hocam bir yerde birincil ekonomik faaliyetin fazla olması o ülkenin geliştiğini mi gösterir, gelişmediğini mi? Gelişmediğini gösterir. Birincil ekonomik faaliyette çalışan insan sayısı bir ülkede fazlaysa o ülke gelişmemiştir diyoruz. Sakın unutmayalım bunu. İkincil ekonomik faaliyet, birincil ekonomik faaliyette çıkarttığımız, işlediğimiz yerlerdir. Ham maddeyi birde çıkartırız, ikide işleriz. Sanayidir bu. Çıkmış sınav sorusunda Ö S Y M bunu sordu. Aşağıdaki verilen iş kollarından hangisi nedir? İkincil ekonomik faaliyet kapsamında yer alır diye sordu. Cevap fabrika işçi, işçisiydi. Buraya baktığımız zaman özellikle sanayi aklınıza gelsin. Sanayi, fırıncı, demirci, mobilyacı, inşaat ustası bunlar ikincil ekonomik faaliyet içerisinde yani sanayi kapsamında yer alır. Unutmayalım. Devam ettiğimizde üçüncül ekonomik faaliyete bakalım şöyle bir. Üçüncül ekonomik faaliyet hizmet faaliyetidir. Yani şu an benim yaptığım da bir hizmettir arkadaşlar. Eğitim, sağlık, ulaşım, turizm, bankacılık, yargı gibi faaliyetler nedir? Üçüncül ekonomik faaliyettir. Öğretmen, doktor, hemşire, bankacı, asker, polis, sigortacı, muhasebeci üçüncül ekonomik faaliyette. Hocam bir yerde ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyet fazlaysa gelişmiş ülkedir. Sakın unutma bunu. İkincil ve üçüncül ekonomik faaliyetin fazla olduğu yerler gelişmiş ülkelerdir diyoruz. Birincil ekonomik faaliyet fazlaysa gelişmemiştir. iki ve üç fazlaysa gelişmiştir. Mesela şu an Türkiye'ye baktığımızda üçüncül ekonomik faaliyetin ülkemizde fazla olduğunu görüyoruz.
Dördüncül ekonomik faaliyet yazılım, bilişim, donanım hizmetleridir arkadaşlar. Bilgisayar hizmetleri, bilişim hizmetleridir. Beşincil ekonomik faaliyet ise üst düzey yöneticiler vardır. Karar verme, C E O, belediye başkanı, bakan, vali de beştedir. Hadi hep birlikte tekrar edelim. Birincil ekonomik faaliyet tarım, hayvancılıktı. İkincil ekonomik faaliyet sanayi. Üçüncül ekonomik faaliyet hizmet. Dörtte yazılım, bilişim, donanım. Beşte ise karar verme, yani üst düzey yöneticiler, C E O'lar vardı arkadaşlar. Bu şekilde de ne yaptık? Özellikle ekonomik faaliyetleri görmüş olduk. Bundan sonraki konumuza baktığımızda bakın ek, ek, e, aktif nüfusun ekonomik faaliyet gruplarına göre dağılımına bakacağız. Şimdi gelişmiş ülkelerde, hemen şöyle gelsin bir. Gelişmiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyet az iken e, gelişmemiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyet fazladır. Bir örnek vermek gerekirse Kanada'ya bakalım. Hemen şurada Kanada'yı gözüme kestireyim. Bak tarım yeşille gösterilir. Maviyle sanayi, hizmet e, nedir? Sarıyla. Kanada'da yüzde yetmiş dokuz oranında hizmet vardır. Demek oluyor ki Kanada gelişmiş bir ülkedir. Bu yorum yapar mıyız? Yaparız. Başka ne yorum yaparız hocam Kanada ile ilgili? Doğum oranları azdır, nüfus artışı da azdır, yaşlı nüfus fazladır, okuma yazma oranı fazladır, yine şehirde yaşayan nüfus fazladır. Yorumunu yaparız. İkinci ülkemizde Nepal olsun. Nepal'e bakıyorum hocam. yüzde yetmiş bir oranında bu sefer tarım var. Demek ki burada tarım varsa bu kadar. Bu gelişmemiş ülkedir. Gelişmemiş ülkelerde nüfus artışı yüksektir. Genç nüfus oranı fazladır. Yaşlı nüfus oranı azdır. Nepal'de insanlar daha çok kırlarda yaşar diyoruz. Mesela Japonya yüzde yetmiş iki nedir? Hizmet gelişmiştir. Mesela Etiyopya gelişmemiştir diyoruz. Bakın bu şekilde ne yapıyoruz? Yorumluyoruz arkadaşlar. Bu yorumlar çok çok önemli. Yani soruda, sınavda karşısına çıkarsa bu yorumları ne yapmayalım? Unutmayalım. Çok çok değerli yorumlar. Bundan sonra şöyle bir konumuza baktığımızda ilk yerleşim alanları var. Aslında bu konumuz A Y T'de de var arkadaşlar. Buna bir sonraki ders saatimizde geçelim. Bir sonraki dersimizde, yani kampımızın on ikinci gününde ilk yerleşim alanları ve diğer konumuzda devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.